Erkekler tabii hep söylüyorlar, kadınları anlamıyoruz, anlamıyoruz. En sonunda dedim ki kadınlar anlaşılmak için değil, yaşanmak için vardırlar. Ve eğer yaşanacak bir kadın bulduysanız anlamak için vakit kaybetmeyin dedim. Yine internetteki konuşmalarım arasında en çok izlenen video nedir sizce? Mevlana sözleri mi? Şems-i Tebrizi sözleri mi? Hayır. Nasıl vazgeçilmez kadın olunur? <laughs> Ben bu videoyu yaptıktan sonra erkekler sistemle mesaj attılar bana. Hocam tribünlere oynuyorsunuz. Niye nasıl vazgeçilmez erkek olunur diye video yapmıyorsunuz dediler. Ben de yaptım. Bir sene içinde kadınlar için yaptığım bir milyon izlendi. Erkekler için yaptığım üç bin izlendi. Ve o üç binin istatistiklerine baktığımda yüzde yetmişinde kadınlar izlemiş. <laughs> Bir kadını mutlu etmek için baba gibi koru, dost gibi dertleş ve adam gibi sev dedim.